Paketli gıdaya gerçekten karşı mıyız? Peki şu güzelim makarnayı biz üretiyoruz. Size nasıl ulaştıracağız? Siz marketten aldığınız ya da fırından aldığınız ekmeği eve nasıl götüreceksiniz? Markette güzel bulduğunuz organik nohutu cebinize mi koyacaksınız? Paketli gıda sorun değil. Paket mutlaka gıda güvenliği ve hijyen anlamında lazım. Ama burada sorun olan rafine gıda. Siz unu alıp bir makarna yaparsanız ve bunu çok güzel sebzeli kıymayla güzel bir yemek haline getirirseniz burada sorun yok. Ama o unu alıp ondan gofret yaparsınız, üzerine karamel sürerseniz, sonra bunu çikolatayla kaplarsınız. Bunu bar olarak satarsanız bak bu rafine üründür. Amerikalılar bunun üstüne yapıyorlar. O barı alıyorlar, tekrar bir bulamaca sarıp derin yağda kızartıyorlar. Aşkım sen deli misin? Amerikalılar ne yapıyorsunuz? Türkiye'de hala tertemiz besleniyoruz esasında. Sadece şu paketli gıdayla aşırı işlenmiş rafine ürün arasındaki farkı bir konuşalım istiyorum. otuz senedir gıda sektöründe olan bir gıda mühendisi ve bu konulara aşırı takık bir anne olarak soru ve tecrübelerinizi yorumlara bekliyorum. Görüşmek üzere.